Kuzey Kore'nin diktatör lideri Kim Jong-un'un nasıl yaşadığını hiç merak ettiniz mi? Bugün dünyanın en ünlü liderlerinden birinin cömert ve şımarık yaşamından bahsedeceğiz. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un küresel politikada eşsiz bir yönetici. Dünya genelinde az sayıda diktatör böyle mutlak bir güce sahiptir ve ülkesini bu kadar acımasızca yönetir. Kim Jong-un muhaliflerinin ve onların ailelerinden oluşan çok sayıda hapishane ve çalışma kampını denetliyor. İnsan hakları ihlalleri ve kötü dış politikası sebebiyle Kuzey Kore ekonomisi son derece zayıf. Ancak buna rağmen Kim Jong-un ülkesinin tüm kaynaklarını kendi refahı ve rahatı için harcıyor. Biz de bugün size Kim Jong-un'un servetinden ve milyarlarını nasıl harcıyor ondan bahsedeceğiz. Kuzey Kore'nin genç diktatörünün 5 ile 10 milyar dolar arasında bir servet yönettiği kabul edilmekte. Babasının tavşanlara, İsveçli kadınlara ve Hennessy konyaklara düşkünlüğü malum. Kendisi ise Dennis Rodman ve askeri tatbikatlar olmak üzere daha birçok şeye ilgi duyuyor. Kişi başına düşen gelirin 1800 dolar olduğu Kuzey Kore, ayrıca yolsuzluk endeksine göre dünyada yolsuzluğun en fazla olduğu ülke. Yine Kuzey Kore, dünyada basın özgürlüğü bakımından 179 ülke arasında 178. sırada. Kim Jong-un oldukça lüks bir çocukluk geçirmiş. Öyle ki ülkesinin geri kalanından farklı olarak yeterince teknolojik alete ve oyuncağa sahipmiş. Bu kapsamda Kim Jong-un herhangi bir Avrupa oyuncak mağazasında bulunan Super Mario video oyunları ya da tilt makinelerinden daha fazlasına sahipmiş. Ayrıca ses geçirmeyen özel sinema salonlarında Hollywood yapımı James Bond ve Ben Hur gibi filmleri izleyerek büyümüş. Bu oyuncakların yanı sıra genç Kim'in model uçak, gemileri, ayrıca bir arabası ve gerçek bir silahı bile varmış. Babasının sadece 7 yaşında olan Kim sürebilsin diye bir araba modifiye ettirdiği belirtilirken 11 yaşındayken de belinde Amerikan markası kısa menzilli 45'lik bir Colt tabancayla gezdiği iddia edilmekte. Ayrıca Kim'in 1998-2000 yılları arasında İsviçre Bern yakınlarındaki bir okulda eğitim aldığı öne sürülüyor. Ama Kim hiçbir zaman gerçek ismini kullanmamış. Basketbolu çok seven Kim'in en sevdiği basketbolcuysa Michael Jordan'dır. Kim'in yakın arkadaşlarından biri ise 2012 ve 2013 yıllarında kendisini ziyaret eden Dennis Rodman'dır. Rodman verdiği bir röportajda belki psikopat olabilir ama ben bunu hiç fark etmedim demiştir. Belki Rodman'ın bu şaşırtıcı ifadesinde Kim'in Rodman'a verdiği lüks hediyelerin bir etkisi olabilir.
Lüks demişken Kim Jong-un'un lüksü olan düşkünlüğünden bahsedelim. Kim milyarlarını pahalı arabalar, marka saatler, milyar dolarlık kürkler ve daha birçok lüks için harcıyor. Kim'in lüks ve pahalı otomobillerden oluşan bir araba koleksiyonu olduğu bilinmekte. Servetini sadece kendisi için harcamayan Kim, kendisini destekleyen Kuzey Kore elit kesiminin bağlılığını sağlam kılmak için onlara pahalı hediyeler satın alıyor. Güvenliğine büyük önem veren Kim Jong-un bunun için de çok para harcıyor. Zırhlı bir arabası olan Kim'in ayrıca oldukça iddialı bir koruma ordusu bulunuyor. Kim, korumalarının işini düzgün yapmaları için öncesinde alacakları eğitime de büyük önem veriyor. Bunun için diktatör lider dövüş sanatları eğitimine servetini harcıyor. Eğer Kim Jong-un'un koruma ordusunun neye benzediğini merak ediyorsanız Kim'i trafikte görmeniz yeterli. Çünkü o aracıyla trafiğe çıktığında korumaları etten bir duvar örüyorlar. Araçla birlikte ilerleyen koruma ordusuna ek olarak Kim trafiğe çıkar çıkmaz iki jet de havalanıyor. Gökyüzünde adım adım ilerleyen jetler güvenlik için iş başındalar. Bu koruma ordusunun yanı sıra Kim başta olmak üzere tüm ülkeyi korumak için 90 bin asker de hazır. Amerika'nın Kuzey Kore'ye koyduğu ambargolar sebebiyle ülkeye her türlü lüks malın giriş yapması yasaklanmıştı. Ancak geçtiğimiz aylarda dünya basınında yer alan haberler Kuzey Kore'nin eski Kuzey Kore olmadığını kanıtlar nitelikte. Çünkü ülkeye gemilerle televizyon, araba, saatler, bilgisayarlar ve alkollerin girdiği bilgisine ulaşılmış. Tüm bu lüks ürünlerin yanı sıra İngiltere menşeli 95 MY model lüks bir yat da Kuzey Kore sahillerine demirlenmiştir. Kuzey Kore'nin resmi haber ajansından yayınlanan fotoğraflardaysa arka planda fiyatı 7 milyar doları bulan bu pahalı yat görülmekte. Bu da Kuzey Kore liderinin servetini diğer milyarderler gibi harcamaya başladığını kanıtlıyor. Öyle değil mi? Pahalı içkiler Kim'in servetini harcadığı bir başka alan. Kim Jong-un'un favori içkilerinin viski ve konyak olduğu bilinmekte. Bu yüzden de dünyanın dört bir yanından Kim için pahalı içkiler ithalat ediliyor. Şampanyaları da çok seven Kim, dünyanın en özel şampanyalarını seçiyor ve ithal ediyor. Bir oturuşta iki şişe pahalı şampanya içtiği bilinen Kim'in yılda yaklaşık 30 milyon doları sadece konyaklar için harcadığı söyleniyor. Bu pahalı konyaklarsa Kim'in sadece özel misafirleri geldiğinde içiliyor. Tek bir şişesi 6000 doları bulan Hennessy marka konyaklarsa Kim'in favorileri arasında gösterilmekte. Snake Wine olarak bilinen özel şarapları da tercih eden Kim'in alkole olan düşkünlüğünün ne kadar fazla olduğunu eminiz anlamışsınızdır. Alkolün yanında Kim parasını harcama konusunda çok savurgan. Buna verilecek bir diğer örnek için parti adası olarak adlandırdığı bir adasının olması. Kuzey Kore'nin diktatör lideri adayı gerçek bir eğlence adası haline getirmiş. Adanın kıyısında 7 milyon dolarlık lüks yat ve çok sayıda şişme botlar yer almakta. Bunların yanı sıra devasa bir su parkı, Luna Park ve futbol sahası bulunuyor.
Bilindiği üzere 2013 yılında Kim'in daveti üzerine ülkeye ünlü basketbolcu Dennis Rodman gelmişti. Dennis Rodman'ın gelişi şerefine ülkede basketbol maçı oynanmış ve ünlü basketbolcunun rahatı için ülkenin tüm olanakları seferber edilmişti. En pahalı sigaralar ve alkoller içilmiş, en lezzetli yemekler yenilmişti. Dennis ise sonrasında yaptığı açıklamada Kim lüks evinde yalnız yaşıyor. O etrafında sürekli 50-60 kişinin bulunduğu normal bir insan. Sürekli kokteyl içiyor ve gülümsüyor. Eğer orada bir şişe tekila içmek isterseniz bu dünyanın en iyi tekilası olacaktır ifadelerini kullanmış. Dennis ayrıca Kim'in her şeyin en iyisine sahip olduğunu belirtmiş. Dünyanın en fakir ülkelerinden biri olduğu bilinen Kuzey Kore'de halkın büyük bir kısmı açlık sınırının altında yaşamak zorunda. Hatta ülkede çekilen fotoğraflarda bir adamın yolun kenarındaki otları yediği görülmekte. Kuzey Kore'de yaklaşık 10 milyon kişinin açlık sınırında yaşadığı biliniyor. Ülkenin en önemli yapısı olan orduda da durum farklı değil. Her yıl çok sayıda askerin yetersiz beslenmeden dolayı hayatını kaybettiği ya da ülkeden kaçtığı biliniyor. Ancak ülkenin geri kalanından farklı olarak Kim kendi ve çevresindeki kişilerin beslenmesine büyük önem veriyor. Ülkenin çoğunluğunun aç yaşadığı bilinen bir gerçekken Kim Jong-un bir kral gibi yaşıyor. Kim'in sofrasında havyar ve ıstakoz asla eksik olmuyor. Kim ayrıca İsviçre'ye özgü Emmental peynirini, sushi'yi, köpek balığı yüzgeci çorbasını, kırmızı eti çok seviyor. Doğduğu andan itibaren krallar gibi yaşayan Kim'in böylesine zengin bir yemek menüsünün olması eminiz kimseyi şaşırtmaz. Ancak ülkenin diğer kısmını düşününce Kim gerçek bir diktatör gibi yaşıyor. Öyle değil mi? Böylesine zengin ve lükse düşkün birinin özel jeti olmadığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. 2018 yılında Kim Jong-un Trump'la buluşmak için Singapur'a gitmişti. Bu yolculuktaysa Kim, Ilyushin model bir uçak kullandı. Bu uçağın yanı sıra Kim'in İL-76 model bir jeti de var. Ülke içinde ve dışındaki seyahatlerini Kim bu özel uçaklarıyla gerçekleştiriyor. Kim'in yüzen bir restoranının olması eminiz hiçbirinizi şaşırtmayacaktır. Dünyanın hiçbir yerinde daha önce görülmemiş bu yüzen restoran 5 yıldızlı. 1988 yılında Avustralya sahillerinde açılan restoran dünyanın ilk yüzen oteli. İçerisinde tenis kortunun, lüks restoranların, yüzme havuzlarının, gece kulüplerinin ve daha fazlasının yer aldığı bu yüzen otel herkesin hayallerini süslüyormuş. Elbette Kim Jong-un da. 2019 yılına gelindiğinde Kim bu oteli ülkesine hediye olarak satın almak istemiş. Oteli satın aldıktan sonra üzerinde ciddi değişiklikler yaptıran Kim daha sonra bu yüzen restoranı Kuzey Koreliler için açmış. Kuzey Kore liderinin milyarlarını harcadığı diğer alan kayak merkezi. Önceden de söylediğimiz gibi Kim üniversite eğitimini İsviçre'de almıştı. İsviçre'deki kayak merkezlerini çok beğenen Kim ülkesinde de bir kayak merkezi açmış. Bu kayak merkezi başta Kim ve yakın çevresi olmak üzere tüm Kuzey Korelilere hizmet ediyor.
Kim Jong-un servetini nasıl harcıyor sorusunun yanıtını videomuz boyunca vermeye çalıştık. Peki siz Kim Jong-un'un harcamaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Ülkesindeki milyonlarca insan açlık sınırında yaşarken Kim'in lüks bir hayat yaşaması sizce doğru mu? Görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.